Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu lideri Shytoshi Kusama, dolandırıcıları kapatıyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bizimle kalın. Shiba Inu'nun lider geliştiricisi Shytoshi Kusama, kısa süre önce kripto para birimi yatırımcılarını yeni ekosistem belirteçlerinin yakında piyasaya sürüleceği hakkında yanlış bilgilerle yanıltma girişimini engelledi. Shiba Inu Shytoshi Kusama'nın baş geliştiricisi, meme parasının yatırımcılarını hedef alan bir yanlış bilgilendirme ve dolandırıcılık dalgasına karşı aktif olarak mücadele ediyor. Son zamanlarda Kusama, S H I B olarak bilinen Shiba Inu ekosisteminde yeni belirteçlerin piyasaya sürülmesiyle ilgili bir dolandırıcılığı çürüttü. Bir Twitter gönderisi, Treat ve S H E olarak adlandırılan yeni tokenlerin Summer of Shibarium kampanyasının bir parçası olarak çıkış yapmak üzere olduğunu iddia etti. Kusama, toplumu apaçık sahtekarlığa kanmaması konusunda uyararak bilgiyi doğru bulmayarak hızla reddetti. Bu olay, Shiba Inu'nun kripto para birimi meraklıları arasında büyük bir beklenti oluşturan Shibarium yazı kampanyasının ardından yaşanan birçok dolandırıcılıktan biridir. Bu stratejik girişim, bir dizi heyecan verici sürüm içeriyor ve projenin katman iki blok zinciri Shibarium'un bu Ağustos sonunda piyasaya sürülmesiyle sonuçlanacak. Bu aktivite, S H I B ve diğer ilgili belirteçlere yönelik piyasa ilgisinde şimdiden önemli bir artışa yol açtı. Shibarium yazı kampanyasını çevreleyen meşru heyecana rağmen, Shiba Inu topluluğu dolandırıcılık faaliyetlerine karşı tetikte olmaları konusunda uyarıldı. Shibarmy Scam Alerts Twitter hesabından bir dizi uyarı, sahte destek hesaplarına ve paylaşılan şüpheli bağlantılara karşı uyarıda bulundu. Sık sık dolandırıcılığa yanıt olarak Kusama, dolandırıcılığı önlemek için ihtiyatlı davranmanın ve yatırımcı eğitiminin sürekli bir savunucusu olmuştur. Shibarium yazı kampanyası yoğunlaşırken ve Shibarium lansmanı yaklaşırken, piyasa katılımcılarından heyecanlarını dikkatle dengelemeleri isteniyor. Kripto para birimi alanı fırsatlarla dolu olsa da riskler de barındırıyor ve bu da yatırımcıların harekete geçmeden önce tüm bilgi kaynaklarını incelemesini çok önemli hale getiriyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelidir.